Şimdi taşı toprağı tarih olan bölgelerden biri de Antalya ve Side ilçesinde yapılan arkeolojik kazılarda bir evin altında yedinci yüzyıla ait sinagog bulundu. O sinagog araştırılıyor.
Çalışmalar titizlikle yürütülüyor. Bulunan eserler tarih severleri heyecanlandırıyor. Antik dönemin önemli liman kentlerinden biri olan ve çok sayıda medeniyete ev sahipliği yapan Side'de arkeolojik kazı çalışmaları sürüyor. Kazıların hız kazanması iki bin on dört yılında alınan birinci derece sit alanından kentsel ve üçüncü derece arkeolojik sit alanına çevrilmesiyle oldu.
Side bölgesi tarihi boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yaptı. O medeniyetlerin tespiti için alanda altı farklı noktada arkeolojik kazı sürüyor. Bulunduğumuz bu yerde de birbirine bitişik çok sayıda gecekondu ve ruhsatsız yapı vardı. Tamamı yıkıldı ve arkeolojik kazı sonucunda işte bu tarihi alan ortaya çıkarıldı.
Yine bir evin altında ee, ve yazıtı da vardı. Yazıtta şöyle yazıyorduk. Korakezyonlu Yosef oğlu Daniel için adadı diye. İki buçuk yaşında hayatını kaybetmiş. Babası Yosef onu, onu ruhunu onurlandırmak için e, sinagoga bir adakta bulunmuş.
Kazı Başkanı Profesör Doktor Feriştah Alanyalı, kaçak yapılarla ilgili yapılan çalışmaların onları da mutlu ettiğini söyledi.
E, Side'deki bütün kaçak yapılar ortadan kalkmış olacak. Kentin turizm açısından çehresi değişmiş olacak. Önemli bir turizm noktası olarak hak ettiği yere geleceğini düşünüyorum.
Efendim bu haberle birlikte Gündem Haber Kuşağı'nın sonuna geldik. Saat başından itibaren Göksu Öngören Özgür yeni gelişmelerle karşınızda olacak.